Tanem, sosise mamasını verdin mi yoksa ben vereyim mi?
Verdim verdim bir tanem. Bütün mamasını doldurdum. Suyunu da doldurdum.
Teşekkür ederim bir tanem. Gidip bir bakayım ben.
Tamam bir tanem, sen git bir bak.
Hah, şöyle gidelim bakalım. Hop sosis, merhaba oğlum. Ya aa, maması bitmiş sosisin bir tanem, tekrar koyman lazım.
Anne ara bitirmiş. Aferin sosis sana, aferin.
<laughs> Sosis çok yiyor ya. Sosis değil mi oğlum? Aa tamamdır. Mamanı ben senin birazdan dolduracağım.
Ya baba ya, bu abim benimle hiç oynamıyor. Baba ben artık büyüdüm, Efe'yle oynamak istemiyorum.
Of of. Niye oynamak istemiyorsun oğlum? Artık oyuncaklardan mı sıkıldın?
Evet baba, ben artık bilgisayar oynamak istiyorum. Oyuncaklardan sıkıldım.
Tamam neyse. Efe oğlum, ben seninle oynasam.
Tamam baba da ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Gel bakalım seninle şimdi saklambaç oynayacağız. Ama evin içinde, olur mu?
Tamam baba, hadi oynayalım.
Tamamdır. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Oğlum sen de bilgisayara oturabilirsin, sorun olmaz. Aa, telefon çalıyor oğlum. Gel ilk bir telefona bakalım.
Tamam baba, hadi gidip bakayım.
Şöyle gidelim arkadaşlar, telefonumuza bakalım. Hop şöyle gel bakalım oğlum. Şöyle açalım bakalım. Alo, bir dakika şöyle. Alo, kimsiniz?
Hey Enes olsun benim. Ah, kedi çocuk acilen bana bize yardım etmen lazım. Çabuk ışınlan.
Tamam. Acil yardım istiyor kedi çocuk arkadaşlar. Kedi çocuğa yardım etmeli miyiz sizce, etmemeli miyiz? Yorumlarda yazın. Acilen yazın. Oğlum gitmemiz lazım galiba. Kedi çocuk bizi çağırıyor.
Oyamaz. Baba kedi çocuk. Çabuk çabuk gidelim. Pijamaskeliler değil mi?
Evet evet, pijamaskeliler arkadaşlar. Hadi bakalım biz gidiyoruz o zaman. Teşekkür ederim yorumlarınız için. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Işınlan bizi kedi çocuk. Ha? Ah, geldik oğlum. Kedi çocuk bizi ışınladı. Olamaz. Burada baykuş kızın kafası, kedi çocuğun ve kertenkele çocuğun kafası var. Ne yapacağız oğlum?
Bilmiyorum ki baba, sence hangisini seçmeliyiz?
Arkadaşlar ben de size soruyorum bu soruyu. Sizce hangisini seçmeliyiz? Baykuş kız diyenler bir, kedi çocuk diyenler iki, kertenkele çocuk diyenler üç yazsınlar bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen hemen yorum yazın, biz de hemen girelim.
Evet arkadaşlar, bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın değil mi baba?
Evet, bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız anında yorum yazabilirsiniz. Ben de hemen zaten anında yorum yazanlara kalp atıyorum. Bilen biliyordur. Hadi bakalım. Hazırsan oğlum gidelim o zaman.
Tamam baba, hangisine giyiyoruz?
Bakalım burada bir sandık var. Sandığa bakalım be. Aa, sandıkta bir tane kitap. Ne yazıyor? Kertenkele çocuğu kurtar diyor. O zaman kertenkele çocuğa gidiyoruz. O zaman üç. Hadi bakalım oğlum şöyle gidelim.
E, baba bir şey diyeceğim. Kaç bin like istiyoruz bu videoya?
Bu videoya kaç bin like istesek ki ben de bilmiyorum ki. Arkadaşlar bu videoya istediğiniz kadar like atın. Siz bilirsiniz ya. Onu size bıraktım bu sefer de. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Aa, şurada kapı var oğlum. Hadi bakalım çıkalım şöyle arkadaşlar. Hop çıktık.
Geç oğlum, şöyle açalım. Evet geldik bir yere oğlum. Sen de beni takip edersin. Şöyle gel bakalım oğlum. Oo merhaba Romeo. Ne yapıyorsun burada?
Senin işin alakadar etmez Enes. <laughs> Senden bir şey isteyeceğim. Bunu yapmazsan kertenkele çocuğu öldürürüz. Enes dostum lütfen yardım et.
Tamam kedi çocuk yardım et. Pardon kertenkele çocuk, merak etme yardım edeceğim. Ne istiyorsunuz benden söyleyin.
Senden istediğimiz şey şuraya girme. Oraya geçmen. <laughs>
Geçebilirim ki oraya Romeo. Orası çok basit bir yer arkadaşlar. Sizce ben burayı geçerim değil mi? Enes Arslan ailesi. Siz burada bekleyin Romeo'lar. Ben geleceğim. Eğer burada olmazsanız hepinizi öldürürüm.
Biz buradayız. Hadi yap bakalım. Şurayı da görelim ha.
Ben yaparım arkadaşlar burayı. Hop hop şöyle geçtim. Hop burayı da geçtim. Hop burayı. Ah ah yürü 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 çık çık çık. Ah bir kalbim kaldı. Ölmeyeyim ölmeyeyim lütfen. Lütfen ölmek istemiyorum. Allah'ım lütfen. Hayır. Ah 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 tamamdır. Tekrar yapacağım şimdi.
Oh, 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 yapamıyor. Öldüreceğiz seni Enes.
Hayır durun durun yapacağım arkadaşlar, yapacağım ben burayı. Enes Arslan ailesi produr. Enes Arslan ailesi produr. Enes Arslan ailesi çık çık çık. Ah, ah, ah. Ölmeyeceğim arkadaşlar bu sefer. Hadi hadi şuraya da. Hayır hayır. Hayır hayır lütfen öldürmeyin. Hemen yapacağım şuraya. Çık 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 çık. Yapamıyorum arkadaşlar. Ah, ah. Şuraya geç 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 geç. Ah, arkadaşlar niye yapamıyorum, ben bu kadar noob değildim ya. Ne oldu bana böyle? Ah şurayı da geçtim. Şurayı da geçtim. Ah yaptım yaptım yaptım.
Yaşasın baba.
Huh, huh, huh. Yaptım arkadaşlar. Aa bir şeyler çıktı. Tamamdır arkadaşlar. Bu sefer öldüler Romeo'lar. Merak etmeyin. Onları yok edeceğim arkadaşlar. Hazırsanız gidiyorum Romeo'lara. Hop burayı da geçtim. Hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Aa, Romeo'lar geldim. Elimde bu var.
Aa, o da ne öyle? Sen nereye girdin bakalım?
Ben buraya girdim. Tı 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 tı. Aa çok sertler. Aa. Romeo'lar çok sert vuruyor arkadaşlar. O zaman ben de şöyle yaparım. Gelin bakalım Romeo'lar. Piu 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 piu. Hadi gelsenize Romeo'lar. Gelemiyor musunuz ha? Gelin bakalım. Ha? Gelemediniz mi? Alın bakalım size. Piu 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 piu. Geberin bütün Romeo'lar. Ah oğlum çık oradan. Ah bir tane daha varmış Romeo arkadaşlar. Hop tı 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 tı.
Oo.
Ah, ah, Gekko öldürdük hepsini. Çok sert vuruyorlardı. Kertenkele çocuk iyi misin? Ah, oğlum sen iyi misin?
İyiyim baba ben. Teşekkür ederim benim sosum sağ ol kurtardığın için.
Ne demek kertenkele çocuk? Hadi bakalım. Aa ne istiyorsun? Enerji mi? Al bakalım sana enerji. Bunun da mermisi bitti arkadaşlar. Bunu atıyorum. Bunun mermisini de yenileyelim. Hadi oğlum gel gidiyoruz buradan. Heh, kertenkele çocuğu kurtardık arkadaşlar. Sıra diğerlerinde. Gelin bakalım.
Baba bir şey söyleyeceğim. Kertenkele amca bize yardım edecek mi? Evet tabii ki de edeceğim, siz merak etmeyin. Hadi bakalım şimdi kedi çocuğu kurtaralım.
Tamam gel bakalım şimdi arkadaşlar kedi çocuğu kurtarmaya gidiyoruz. Ve yanımızda kertenkele çocuk var. İkimiz beraber kurtarabiliriz diye umuyorum.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Burası neresiymiş? Aa, orayı da görüyorum. Oo, burada da bir tane kapı var. Kapıyı açtık. <gasps> Aa, ninjalar. Bunu biliyor musun? Kertenkele çocuk bu ninjaları.
Evet dostum, bunları bilmez miyim? Bu, bu ninjalar bize neler çektirmedi ki? E nasıl geçeceğiz oraya?
Bilmiyorum ki, galiba bize kart istiyor, kart.
O evet gördüm, kart istiyor. O zaman galiba eyvah orada bir polis var. O polisi gözükmeden galiba kart almaya çalışacağız.
Tamam o zaman siz burada durun. Kertenkele çocukla. Oğlum sen burada dur. Ee, ben gidip alıp geliyorum. Hop şöyle kaçtım arkadaşlar. Buraya giriyor mu acaba arkadaşlar bilmiyorum.
Hadi dostum yaparsın.
Yapacağım yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Gitsin polis. Şöyle gidiyor mu? Gitti galiba. Şöyle şuraya girelim. Eyvah. Buraya yanlışmış. Ee, buraya girdim. Ha, tamamdır. Arkadaşlar polis polis nerede? Polis beni görmesin arkadaşlar. Yoksa beni görürse öldürür. Hop. Polis burada arkadaşlar. Koş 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 koş. Hop buraya girdim girdim girdim. Girdim arkadaşlar. E, buradan nereye gidecek? Polis geri gelirse, ah geri gitsin polis şimdi. üç, iki, ah gitti. Gitti gitti. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop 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 geçtim. Oo, kart buldum. Kart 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 kart. Ah geçtim geçtim kaçtım. Arkadaşlar kaçtım. Durun, nerede polis geliyor mu? Geçti mi bilmiyorum ama ah geldi. Şimdi geçecek mi? Bakalım. Ah geçti. Arkadaşlar hadi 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 devam devam. Aa, geç şuraya geç şuraya geç şuraya. Oh, oh. Tamam arkadaşlar yapıyoruz. Çok çok iyi yapıyorum ha. Eyvah neresi bura? Ha şurası. Tamam şimdi polis yine geçsin. Bu sefer koşacağım. Koş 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 koş. Aa geldim. Kertenkele çocuk aldım kartı. Hadi gelin bakalım.
Süpersin Enes dostum. Hadi şimdi kedi çocuğu kurtaralım.
Hadi bakalım şimdi kedi çocuğu kurtaralım. Oğlum bana yardım etmeniz lazım ama. Kertenkele çocuk bana yardım edersin değil mi?
Otursun kapıyı dostum, tabii ki de yardım ederim.
Eyvah arkadaşlar tamamdır. Kertenkele çocuk da bize yardım edecekmiş. İyi güzel. Şimdi arkadaşlar hazırsanız şimdi girme zamanı. Merhaba ninjalar. Ah oğlum size gelsenize ya. Hani tek bırakmayacaktınız beni. Neredesiniz? <gasps> Eyvah oraya girmeyin. Çıkın, polis var orada. Çık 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 çık. Hah. Arkadaşlar ilk önce Efe'yi sokuyorum. Sonra kertenkele çocuğu sokacağım. Kertenkele çocuk gel bakalım, kapıyı kapattım. Polis gitsin. Ha, git bakalım polis gitsin. Tamam gitti. Tamamdır şimdi kertenkele çocuk böyle ilerle. Şöyle.
Dostum ben oraya giremedim galiba. Neden giremedim anlamadım ama sen beni iter misin?
Tamam tamam gideceğim şimdi kertenkele çocuk, merak etme. Şöyle geç bakalım, geç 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 geç. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kertenkele çocuğu da ittirdim. Sonra buradan attım, içeriye girmedi. Aa niye girmiyorsun kertenkele çocuk ya? Heh girdi. Arkadaşlar eyvah kartın süresi de bitti. Neyse işte geldik ninjalar selam.
Sen bizi öldüremezsin. Biz ninjalarız. Biz sizi öldüreceğiz. Ki pijamaskelileri hiç sevmiyoruz.
Dostum bunları öldürelim bence.
Evet bunları öldürelim. Doğru söyledin Gekko. Aa yani kertenkele çocuk al bakalım, hepiniz geberin. Oo çok sert de vuruyorlar ha. Piu piu piu. Piu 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 piu. Hop çiçik bam. Çiçik bam. Çiçik bam. Alın size pompalı bam.
Bam! Eyvah, mermisi bitti. Eyvah, lazer silahımı attım. Geçin şuradan. Hop piu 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 piu. Öldürüyorum arkadaşlar.
Sen kim öldürüyorsun, gel buraya. Seni geberteceğiz.
Dostum öldür şunların hepsini. Sen kedi çocuğu bulmalıyız.
Evet doğru söylüyor arkadaşlar. Hepsini öldürmem lazım. Piu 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 piu. Ah, hepsini öldürdüm. Bu ne? Burada tablolar var. Hiçbir şey yok bu tabloların burada. Ee nerede kedi çocuk?
Eyvah, galiba onu başka yere götürmüşler dostum. Nerede?
Bilmiyorum ki, belki gizli geçit vardır arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şuralara bakalım. Oğlum gizli geçit var mıdır sence?
Haydi babacım oymaz olayım mı? Bunlar kesinlikle yapmıştı. Gizli geçitti bu ve kedi çocuğu kurtarayım.
Evet arkadaşlar, kesinlikle gizli geçit vardır. Buraya kadar izleyenler, sizce gizli geçit var mı ya? Bence var. Ama nerede olduğunu çözemedim. Bu ne? <gasps> Aa, buldum. Oğlum gelin gelin.
Süpersin dostum. Kedi çocuğu kurtar hadi.
Tamam şimdi kurtarıyorum. Kedi çocuk merhaba.
Merhaba Enes dostum, hoş geldin. Sağ ol beni kurtardığın için. Ah, az kalsın burada ölecektim. Beni öldüreceklerdi.
Ne demek kedi çocuk, gel bakalım, çık bakalım.
Yaşasın. Kedi çocuk abiyi de kurtardık baba. Hadi çıkayım.
Hadi bakalım gelin şöyle çıkalım. Ah, huh, kedi çocuğu da kurtardık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda baykuş kıza girmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim açıp ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya beş bin like gelirse baykuş kıza da girmeyi planlıyoruz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yandaki videoda tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın Enes Arslan ailesi. Bay bay.